Gaziantep'te ileri düzey endoskopik işlemlerden biri olan endoskopik retrograd kolanjiyopankreatografi yöntemi başarıyla uygulanıyor.
Gastroenteroloji uzmanları. Şimdi burada bir E R C P işleminin yapılışını anlatacağım. Safra kanalı on iki parmak bağırsak e, endoskopik görüntüleme sağlayan bir cihaz ile on iki parmak bağırsağına kadar ileri ediyoruz. Ondan sonra özel bir kateterle safra kanalına veya pankreas kanalına. Merhaba. E R C P yani endoskopik retrograd kolanjiyopankreatikografi işlemi daha çok safra kanalı taşları, pankreas hastalıkları ve bazı karaciğer hastalıklarında uygulanan endoskopik ve radyolojik yöntemlerin kullanıldığı ileri bir endoskopik işlemdir. Sıklıkla safra kanalı taşları için uygulanır. Bunların dışında bazı pankreas hastalıkları, bazı karaciğer hastalıkları veya safra yolu tümörlerinde de uygulanabilmektedir. Birincisi cerrahi gerektirmeyen bir işlemdir. Yani ameliyatsız bir işlemdir. Bundan dolayı hastalarda herhangi bir kesi olmaz. E, hastaların gündelik hayatta tekrar başlaması çok kısa sürede olmaktadır. E, ameliyat gerektirmediği için de iltihap gibi durumların olma riski son derece düşüktür. E, hastayı uyutarak yapıyoruz. Öncesinde hasta gastroenteroloji uzmanı tarafından değerlendiriliyor. E R C P endikasyonu yani E R C P gerekliliği var mı yok mu o açıdan hasta değerlendiriliyor. Daha sonra anestezi uzmanı hastayı değerlendiriyor. Anestezi almasında herhangi bir sakınca olup olmadığı e, varsa ortaya konup bunların tedavisi gerekiyorsa tedavi edilip ondan sonra hasta aç karnına olmak şartıyla E R C P ünitelerinde yapılıyor. Aynen hasta herhangi bir ameliyat olmadan safra kanalındaki taş alınabiliyor veya bu bölgede herhangi bir tümör varsa tanıya yönelik buradan biyopsi alınabiliyor. Pankreasla ilgili bazı hastalıklarda yine e, bu işlem başarıyla uygulanabiliyor. Herhangi bir ameliyata da gerek kalmıyor genellikle. Ameliyata göre en büyük zaten avantajı budur. Taşların boyutu önemli. Genellikle bir santim ve altındaki taşları çok rahat bir şekilde E R C P ile bağırsağa düşürebiliyoruz. Bazen çok daha büyük taşlar olabiliyor. Böyle durumlarda da taşları kırma yöntemleri var, çeşitli yöntemler var. Taşlar kanalda kırdırıldıktan sonra yine bağırsağa düş-, düşürülebiliyor. Duodenoskop dediğimiz özel endoskopi cihazıdır. Bu cihazın diğer endoskopi ve kolonoskopi olmasıdır. Diğer cihazlarla normalde mide ve bağırsak lümeni değerlendirilirken bunda sadece ince bağırsağa bağlandığı noktayı bulmak için kullanıyoruz. Yolu veya gerekirse pankreas kanalına girilerek buranın görüntülemesi yapılıyor ve gerek.